<clears throat> Öncelikle e, hoş geldiniz. Merhaba. E, neden kamera yok diye sorgulamayın. Birazdan ona değineceğim. Oo, uzun zamandır video atmıyorum. Biliyorum. Özür dilerim bunun için. Ama bu yaz, uf abi çok saçma sapan şeyler oldu bu yaz ya. Neyse, hızlı bir şekilde olaya girişmek istiyorum. Like mike istemeyeceğim. Ne yaparsanız yapın. Hadi hızlıca anlatmaya başlayayım ben. Ee, öncelikle şuradan bir en son videomu ne zaman atmışım ona bakmam. Şimdi öncelikle ben neden video atmayı durdurdum bu yaz, ona başlayalım. Şimdi e, benim Minecraft hesabım ve e, Valorant hesabım bir şekilde çalındı. Yani çalındı derken şey anlayabilirsiniz. Aa, bu salak kesin bir şey yapmıştır da veya bilgisayarına birisi girip U S B falan takmıştır bir şeyler. Yani, neyse boş yapmayacağım. Kesin böyle şeyler yapmıştır diye düşünebilirsiniz. Öncelikle tamam, evet gerçekten bir salaklık yaptım. Ama bunu isteyerek yapmadım. Ee, öncelikle nasıl olduğunu bir başlayayım. Büyük ihtimal e, otuz Nisan veya yirmi dokuz Nisan'da ben e, saat akşam altı sularında işte babam babaannemi aldı falan, biz yemek yiyeceğiz. E, gayet güzel bir akşamdı. İşte oturuyorum, şey yapıyoruz. Bir anda telefondan e, Microsoft'tan bildirim geldi. Şey diyor, e, hesabınız silinmiştir. Eğer ki siz değilseniz e, kontrol edin. Altına da link göndermişler. E, benim telefon numaram normalde Microsoft hesabıma kayıtlıydı. Direkt e, gittim. Benim hesabımın e, Gmail değiştirilmiş. Sonra yardımcı kurtarma olarak bir tane daha e, mailim vardı. Benim Gmail'im vardı. E, ona baktım. Oraya bir sürü üç dört tane e, mail değiştirme bildirimleri gelmiş. Ben onları hiç fark etmedim. Ve e, sonuç olarak adam e, benim hesabımı aldı ve şifresini falan değiştirdi. Nasıl olduysa e, orası daha karmakarışık. Şimdi hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. E, ben e, bildiğim sana böyle küçük D V D, C D'ler olur ya. Ben onlara biraz affedersiniz ama biraz fazla merak sardım. E, ve bir tane tanıdık bir abiden, tanıdık değildi aslında, pek tanıdık, sadece ben tanıyorum. Bizim aileden pek kişi tanımıyor. Neyse işte okul yolunun orada. E, neyse ondan e, C D istedim. D V D'den bazı filmler istedim. Benim de bir tane D V D oynatıcı şeyi vardı. E, küçük böyle babamın arkadaşına hediye verilen küçük eski bir şey böyle. E, bir D V D oynatıcı vardı. C D'yi koyuyordun, izliyordun yani bay bilgisayar gibi. Ben de o C D'lerin üzerine şey yapıyordum. Nasıl diyeyim? E, bildiğiniz C D'nin üzerine baskı yapmak istiyordum. Ve e, YouTube'a baktığım zaman bir tane uygulama buldum. Paralı bir uygulamaydı. Ben cracklisini indirmeyi düşündüm. Sizlere ismini vermeyeceğim. Sizlerin bu belaya karışmasını hiç istemiyorum. Ve direkt Google'a uygulamanın adı crack yazdım ve affedersiniz ama enayi gibi en üstte çıkan linke tıkladım.
yüzde doksan ihtimalle bu yüzden e, oldu. Ve adam dediğim gibi yine yüzde doksan ihtimalle benim bilgisayarıma erişti. E, sonrasında da benim Minecraft hesabımın, yani Microsoft hesabımın direkt olarak şifresini vesaire değiştirmiş. Sonrasında e, mailini değiştirmiş, mail adresini ve ben bunlardan hiçbir şekilde haberdar olamadım. Bilgisayar kapalıydı. Ger- gerçekten enayilik uğruna <laughs> neler oldu bunu da görmüş oldum aynı zamanda. Hesabı kurtarmaya çok uğraştım ama ne yazık ki kurtaramadım. Elimden gelen hiçbir şey olmadı. Ee, Microsoft zaten çok saçma sapan bir hesap kurtarma politikası var. Ya gidip bakabilirsiniz hesap kurtarma şeylerine, adı nedir, e, politikasına. Çok gerçekten aşırı saçma. Yok en son mail attığınız şeyin konusu nedir, odur budur falan. Ben nereden bileyim onları, neyse. Microsoft'a laf etmek istemiyorum ben buradan. Minecraft hesabım gitti. Tamam, üzüldüm. Okey, T-Launcher var, yapacak bir şey yok. Ama e, bundan üç dört gün sonra da e, Valorant hesabım çalındı ve bunu ben nasıl anladım? Ben de bildiğiniz e, Riot Mobile'in uygulaması vardı. Hani Riot Games var ya, Valorant'ın yapılmış şey falan. Onun uygulamasından bana mesaj geldi. E, hesabınızın şifresi değiştirildi diye. Sonra bir baktım. Ne oluyor lan dedim, böyle bir nasıl olabilir böyle bir şey falan dedim. Sonra işte onlar da link göndermiş. Eğer siz değilseniz buraya başvurun falan. Baktım hesabın adını giriyorum, şifresini giriyorum, yani kendim bildiğim kadarıyla. Girmiyor hesaba. Sonra dedim acaba bir aksaklık mı var? Aksaklık olsa neden olsun ki yani, koskoca Riot Games. Ee, sonra bir baktım adam hesabın ismini değiştirmiş. Benim yine Gmail'ime gelmiş bunlar. Kendi Valorant hesabımın Gmail'ine baktım. Adam oradan da şey yapmış yani, gözüküyor. Ben bayağı adam oradan girip e, Valorant hesabımı da çalmış yani. Bayağı gözüküyor her şey. Şok oldum ve ne yapacağıma karar veremedim. Elim ayağıma dolaştı. Sinirlendim. Telefonu yere fırlattım gerçekten. Bir de ben arkadaşımın evindeydim. Ee, onların bahçeli var. Gara, garajlarında oturuyorduk. Bir anda fırlattım telefonu. Millet bize bakıyor. Ben yani kendime gelemedim. Çok tuhaf hissettim o. Sonra yapacak bir şey yoktu artık. Sonra benim bir kuzenim var. O da benim Valorant hesabımdan çok e, oynuyordu, şey yapıyordu. Yani ondan şüphelenmedim tabii ki. Çünkü zaten kendi hesabı da vardı. Ondan neden şüpheleneyim? Ki zaten Minecraft hesabımın çalınmasıyla o da çalınınca anladım yani. Ona söyledim. Dedi işte emniyete gideriz, şikayette bulunuruz, adamı buluruz, kim olduğunu falan filan derken ee, şöyle sonra işte umutlarımızı biraz yavaş yavaş kestik. Sonra işte o kuzenim dediğim abim olur, kendisi yirmi yaşlarında falan yani büyük. Ee, işte dedi bilgisayarı sen direkt sıfırla, her şey gitsin boş ver dedi. Sonra ben sıfırladım bilgisayarı ve bir daha öyle bir şey yaşanmadı. Bir daha bir hesap çalma o bu yaşanmadı.
E, sonra bir gece, yine bir yaz gecesi hatırlamıyorum. E, Haziran'daydık galiba. Haziran'ın e, evet Haziran ortalarındaydık. Discord'dan bir arkadaşım, şu an kendisi zaten moderatör Discord'da. E, onunla birlikte öyle konuşuyorduk, şey yapıyorduk. Ve bir anda e, Valorant hesabını kurtarma yönelik bir sohbette bulunduk kendi aramızda. Sonrasında işte e, bir tane bilet gönderme sistemi varmış Riot Games'in. E, ona başvuracaktık. Birlikte o sırada ben ekran açtım Discord'dan. O bana tamina, tal, talimat verdi. İşte ben oradaki soruları yanıtlıyorum ama bak Riot Games'in hesap kurtarma şeyine gerçekten hayran kaldım. İnsanlar, insanlar diyorum. Adamlar e, o kadar çok dikkat ediyorlar ki bu işe. Bana yani oyuna para yatırdım mı yatırmadım mı sorusunda bile para yatırdığım kartın numarasına kadar ilk dört hanesi veya e, son dört, son altı hanesine kadar her şeyi e, istedi benden Riot Games. Ve ben hepsini teker teker yazdım. İlk aldığım e, desen olsun, ilk aldığım oyun içinden bir harcama olsun, her şeyi istediler. Bakın her şeye varana kadar mail adresi o bu falan filan da ve e, işte o gün tamam bitti, İnşallah hesabı kurtarırız derken e, gece saat bir buçuk gibi ben telefona bakıyordum. Uyuyacaktım yani. Telefona normal bir şekilde bakıyorum, tamam mı? Yatağıma uzan, yataktayım. Işıklar kapalı, neyse. Telefona bakıyorum ve bir anda bildirim geldi benim Gmail'ime. Bir anda şey, Riot Games bildirim göndermiş. Hesabınızı kurtardık. Şifrenizi değiştirmeniz için işte bir link göndermişler. Bilmem bilmem ne isimli hesabınız kurtarıldı. Söylemiyorum bunu. Ee, ve altta şey yazıyor. İşte adam demiş hesabını kurtardık. Bir dahaki şeylere dikkat edin. Bir de ben açıklama falan yapmıştım. Ee, bir linke tıklamıştım. Önce Microsoft hesabım, şimdi bu hesabım çalındı diye. Sonra işte yazmışlar bir dahaki linkleri tıklarken dikkat et öyle böyle. Ayrıca çok şanslısın yazmış. Çünkü adam, affedersiniz ama Allah herkese böyle salak bir hacker nasip etsin. Adam gitmiş hesaba <laughs> iki bin dört yüz seksen Valorant point almış. Üstüne Battle Pass almış. Battle Pass'te de şey balta falan vardı böyle. Ben de yağmacı e, Vandal almayı planlıyordum. Sonrasında bekledim. Yağmacı da aldım. Şu an üstünde hesapta şey var. E, bin dört yüz V P daha var. Yani şansım böylesi. Allah herkese salak hacker nasip etsin. Buradan tekrardan dualarımı gönderiyorum. Ama dediğim gibi gerçekten e, çok tuhaf olmuştu. Daha olayın başındayız bu arada. Yazın, evet şu an Haziran'da falanız. Birazdan daha geleceğim. Neyse, hesabı, Valorant hesabımı kurtardım. Çünkü Valorant, yani ben para da yatırmıştım o hesaba. Abim de para yatırmıştı. Ee, o yüzden üzülmüştüm. Çok fazla üzülmüştüm. Minecraft'tan daha çok Valorant'a üzülmüştüm. Çünkü Minecraft'ta e, bana hediye gelmişti. Yani ben kendim almamıştım. Hem de nedir? T-Launcher var. Ee, başka launcher'lardan oynayabiliyorsun yine Minecraft'ı. Ama Valorant'a çok üzülmüştüm. Özellikle o da enayi hacker'ın yaptığı harcamadan sonra moralim bayağı bir tavan yapmıştı. Ve çok güzel ilerliyordu. Her şey mükemmel ilerliyordu. Gerçekten çok güzel ilerlemeye başlamıştı tekrardan.
Şimdi gelelim ikinci aşamaya. Yani bu arada birinci aşamada, e, yani birinci aşama derken of ne diyorum ben, neyse boşanmayacağım. E, hesaplarımın çalındığı şeyi anlatırken e, şöyle bir şey var. NameMC diye bir site var arkadaşlar. Oraya gidip e, nasıl adı nedir? E, alt tire A C alt tire yazdığınız zaman zaten e, adamın hesabın ismini de değiştirdiğini görebilirsiniz. Benim skinim falan da duruyor hesapta ama adam hesabın ismini de değiştirmiş, artık yapacak bir şey yok. Öyle, onu da söylemiş olayım ve şimdi e, öbür olaya geçeceğim. Daha bir olay daha var mı hatırlamıyorum ama neyse. Şimdi e, işte dediğim gibi Valorant hesabımı kurtardım. Bilgisayarımı açtım. Oyun oynayacağım. Belki Valorant videosu çekerim diye düşünüyordum. iki üç gün sonra falan bilgisayarı bir açtım. Ve şu an ekranda gördüğünüz mavi ekran hatasını aldım. Gerçekten ne olduğunu anlayamadım ilk başta. O sorun gider kısmı falan vardı. Orada böyle hataları ayıklamaya çalışıyorum. Nasıl diyeyim? Bilgisayarı kurtarmaya çalışıyorum. Dosyalar olsun, bilgiler olsun. Yani genel olarak her şeyi kurtarmaya çalışıyorum ve e, çok kötü oldu. Sonra biz e, ya benim en çok istediğim şey dosyaların gitmemesiydi. Çünkü çok fazla önemli dosyam vardı. Nasıl diyeyim, fotoğraflar da buna dahil veya video, video edit için kullandığım şeyler, Minecraft'taki map'ler vesaire falan. Çok fazla şey vardı. Ee, ama sonuç olarak hiçbir şey kurtaramadım. Sonra e, benimki laptop bu arada, bilmeyenler için söyleyeyim. Masaüstü değil. E, laptopu şey garantisinin bitmesine üç hafta falan kalmıştı. Garanti için servise götürdük. Ve affedersiniz ama bakın bunu gerçekten hiçbir zaman kanalımda argo kullanmam. Hiçbir bok yapmamışlar. Direkt reset atıp göndermişler. O reset atmayı sanki biz bilmiyor muyuz? Sanki biz enayiyiz. O reset atmayı sanki biz bilmiyoruz. Ee, yardım için gönderdiğimiz şeyi direkt reset atıp göndermişler. Yani hiçbir şey yapmamışlar. Sağ olsunlar, hiçbir şey yapmamışlar. Neyse yani sonuç olarak bilgisayardaki her şey gitti. Yani benim moralim oradan da bir çöküş yaşadı. Yine video çekme isteğim yine darmadağın oldu. Yine iyice bir çöküşe girdim orada. Ee, sonra işte kullanıyorum normal bir şekilde bilgisayarı. Bilgisayarın performansında da çok fazla bir düşüş yaşadım. Örnek veriyorum, Valorant oynarken normalde altmış yetmiş F P S alıyorsam o sıkıntıdan sonra otuz kırka falan düşmeye başladı ve gerçekten çok etkilemişti bilgisayarın hızını vesaire falan. Ee, ve çok kötüydü. Ve bundan iki üç hafta sonra e, bir tane daha aynı hatayı aldım ve yine aynı hatayı aldım. Gerçekten kafayı yemek üzereydim ya. <laughs> Yine aynı hatayı aldım. Bu sefer e, şimdi burada başka bir konuyu açıp devam etmemiz gerekecek. E, bu dönemde ben şöyle, benim bir kuzenim var. Az önceki bahsettiğim kuzenim değil. Başka yine bir kuzenim daha var. Kendisi de yine benden bir on yaş büyük. E, onun bir e, şeyi var. Ekibi vardı. Bir arkadaş ekibi vardı. Ve bu ekip yazılım üzerine çalışıyorlardı. E, kuzenim olan abim beni e, çağırmıştı. Sen de bir gel bak, belki sen de katılmak istersin aramıza falan da filan da diye.
İşte ben de gitmiştim aralarına. İşte neyse, o birazdan da o konuyu açacağım tekrardan. Sonuç olarak bunu bir söyleyeyim daha iyi anlamanız için. İşte neyse, o ekipteki e, abilerim de bilgisayardan anlayan insanlardır yani diye düşünüp onları götürdüm ve e, dediler işte öyle böyle bir şeyler dediler, pek hatırlamıyorum. Sonra e, bir tane tanıdık bilgisayarcı varmış, ona götürdük. Onları götürdüğümüz zaman işte seni arayacağız, e, ona göre işlem yapacağız falan dediler. Ve e, laptopun yani bilgisayarın e, bataryasının çok şiştiğini söylediler. Nasıl diyeyim, bayağı çıkarttılar bataryayı. Artık şu an, şu an prizde kullanıyorum hatta. E, bataryasının şey olduğunu söylediler. Adı nedir işte, şiştiğini söylediler. Çıkarttırdılar. Sonra dedim peki abi bu hata nasıl oldu veya nasıl kurtarabiliriz bilgileri falan dedim. Kurtaramayız dedi. Şifre falan da varsa yapacak bir şey yok. En iyi tek seçenek format dediler. İşte dedi abi peki bu sorun e, bu sorun şeyi ne, ne sebebi ne dedim. E, eski dedi. Bilgisayarı geçen sene mi pardon ondan önceki sene mi ne aldık ben e, YouTube'a yeni başladığım zaman iki bin yirmi yılında almıştık. İki sene önce aldık biz bu bilgisayarı. Nasıl eski olabiliyor? Neyse. E, tekrardan yaptığım şeyler de gitmişti. O sırada ben yazılımla ilgili de bazı gelişmeler sağlıyorum ama onu birazdan dediğim gibi başka bir zaman diliminde değineceğim ona. Neyse yine bir iki üç hafta sonra, üç dört hafta sonra değil de aynı hata duruyordu. Bilgisayar açılmıyordu yine. Ee, bu sefer iki üç gün sonra başka bir bilgisayarcıya götürmüştük. Bu sefer daha güvene, güvenebileceğimiz bir bilgisayarcıydı. Konuşamıyorum ya Rabbim. Neyse onları götürdük. Adamlar bayağı her şeyi kurtarıp verdiler. Yani bilgileri kurtarmışlar, önemli dosyalarımı kurtarmışlar, her şeyimi kurtarmışlar. Sonra da bilgisayarı güzel bir reset atmışlar. Ve çok süperdi yani her şey. Zaten bataryası yoktu. Şeyle çalışıyordu. Bataryası gidince performansı iyice düşüş yaşadı zaten. Neyse onu da geçtim. Tamam, her şey okey. Çok güzel. Ee, ben o yazılıma iyice atmaya başladım kendimi. Birazdan burayı dediğim gibi yine söylüyorum ama çok daha detaylı anlatacağım. İyice atmaya başladım kendimi. Yeni projeler yapıyorum. Onlar bunlar derken falan her şey yine çok güzel ilerliyordu. Ama e, şu iki üç gün önce yine bir aynı hatayı aldım. Ama bu sefer hatanın e, laptoptaki RAM'lerle alakalı olduğunu anladım. Nasıl olduğunu anladım derseniz e, ha, mavi ekran bu sefer hata kodu diye bir şey yazıyordu ve yanında memory management yazıyordu. Yani memory management'ı YouTube'a arattığım zaman adamların hepsi RAM'i sökmüşler, başka RAM almışlar falan. Ben de bilgisayarı kendim açtım. E, RAM'i çıkarttım. Ve yani hiçbir şey almadım aslında. Öbür sokete taktım. Çalıştı. Çok da bir sıkıntı olmadı. Ve ondan sonra bilip bilmediğim bütün ama bütün e, adı nedir?
Bilgisayar hızlandırma şeylerini yaptım. Hatta YouTube'a da yazdım bilgisayar hızlandırma iki bin yirmi iki falan filan, her şeyi yaptım. Ve şu anda inanır mısınız bilmiyorum ama tekrardan Valorant'ı indirdim. T-Launcher vesaire falan indirdim. Valorant oynadığımda e, normalde doksan F P S falan almaya başladım. Yani her şerde bir hayır vardır derler. <laughs> Yani bilmiyorum, çok şu an anlatırken de şaşırıyorum ama tuhaftı. Bu da yine tuhaf tuhaf bir olaydı. Oh tamam, şimdi e, bir de o yazılım kısmını anlatmak istiyorum sizlere. Abi son olarak şöyle bir kamerayı açayım, bir yüzüm gözümü görün diye kamerayı çıkarttım. Allah kahretmesin, kameranın altında tuttuğu şey var. Şöyle şunu kamera düşünün şöyle, tamam mı? Altında bunu böyle tutan şey o çıktı böyle ya. Çıktı dedim, kırıldı ya. Abi iki saat şöyle silikonda şey yapmaya çalıştım, olmadı. Üf. Video başında bu arada e, neden şey yapmadığınızı, neden kamera açtın, açmadın diye sorarsanız bilmiyorum. Şimdi açasım geldi. Neyse, e, son olarak hani yazılımdan bahs-, yazılım olan o işlerden bahsedeceğim diyordum ya, onu direkt başka bir videoda anlatmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü video çok uzun olacak. Bence bu kadar yeterli. Ha bu arada videoyu büyük ihtimal çok sıkıldınız izlerken. Çünkü full siyah ekran ve sadece konuşan bir insan duydunuz. Büyük ihtimalle sıkıldınız. yüzde yüz olarak eminim buna. Ama e, sıkılmadan ciddi bir şekilde dinlediyseniz zaten şu an beni izliyorsunuzdur. Ee, neyse. Umarım beğenmişsinizdir de. Neyesini beğeneceksiniz. Üf, neyse. Çok güzel bir video yapmak istedim. Pek güzel olmadı. Neyse hadi görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.